Evet, bu da YouTube'a gidecek. Şimdi R G X de yine yeni takımlardan biri. Bir West yatırımdan bir Vyse görüyoruz yine. Yeni bir tercih. R G X'ten aynı şekilde Vyse tercihi göreceğiz mi acaba? Bu arada Vyse hakkında ne düşünüyorsunuz siz? Sizce nasıl bir karakter? Ben gene galiba sesten düştüm. Değil mi? Evet. Ben gene sesten düştüm. Gene tek başımayız. Gene yapayalnızız. Rüken'den bir Clove tercihi bulundu. Salex'ten bir Sage. R G X takımı son dakikaya kadar bekletiyor picklerini şu anda. Eternal'dan bir Deadlock. Claw'dan bir Jett. Evet. Vestia tarafının ve R G X tarafının da pickleri alındı. Tanker Kasumi'den bir Jett göreceğiz gibi. Zyrex, Zyr'dan bir Claw. Unex'ten bir Gekko. Alon'dan bir Neon. Double Entry'ler. Claw'dan da bir Cypher. İki tarafı da başarılar diyoruz. Evet. Şimdi ben bir logoları kontrol edeceğim. Logoları tekrardan şöyle ayarladık mı? Tamamdır gibi. Evet. Şimdi R G X takımında dört tane Ghost, bir tane Şerif. Vestia tarafında ise üç Ghost, bir Şerif, bir s-, Klasik. Klasik round'u böyle başlayacak gibi duruyor. Kitabına tekrardan başarılar diyoruz ve maç başladı. Tanker Kasumi burada Şerif'iyle güzel bir pick denemesinde bulundu. Hızlı bir oyun gelecek gibi. R G X'ten Unix'ten bir Eternal Kill, anne kaçırandan double kill geldi. Yüksek ve Zyra düştü. Tanker'den de bir anne kaçıran kill geldi. Şu an yavaş oynamak istiyorlar. Bu sırada arkadan gelen bir Claw var. Bu sırada Cypher'ın tareti var burada. Altından geçer mi dedi ama şöyle pick bakmayı tercih ediyor şu an.
Son bir dakikaları kaldı oyuncuların. Salex'ten gelen kameraya bir vuruş. Haritadan darlamalar söz konusu. Ruken side'de şu an bekliyor ve Ruken'i çok güzel düşürmeyi başardı Claw. Ve site hakimiyetini aldılar böylelikle. Stalex backside'den bir side'e giriş istiyor gibi duruyor.
Yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Tanker Kasumi'den Claw kill de geldi. Ve Alon kill de gelerek R G X takımı ilk klasik başlangıcını winleyerek maça başladılar. Tanker Kasumi direkt Vandal'ını çekti. Zyra'da direkt Spectre'sını çekti. Unex'ten de aynı şekilde bir Spectre tercihi geldi. Vestia tarafı şu an herhangi bir silah tercihini bulunmayacaklar gibi duruyor. Salex bir full kalkan. Farklılık olarak. Onun dışında R G X tarafı şu an gerçekten ekonomini kullanıyorlar. Tatlı tatlı silahlarını çekmişler. Üstünlüklerini korumak istiyorlar. Kasumi şu an ağır ağır hareketlerle göstermek istiyor. Kötü bir Eternal'dan skill geldi burada. Kasumi Fuken'i gördü. Ruken kaçmaya başarılı isim oldu. Eternal Side'da şu an tek başına. Arkasından destekleri de geldi hemen. Salex ve Ruken. Şu an Side'ın hakimiyetini aldılar. Zay Zyra'dan harika double kill geldi burada. Tanker Kasumi'den de harika bir kill. Unex de Claw'u düşürerekten Vestia tarafı tek başına kaldı. Weissler tek başıma. Zıbrın kör olan oyuncu yakalamak istedi ama Unex buna izin vermedi. R G X takımı şu an çok güzel başlamış durumda. Bu arada Vestia tarafı da full kalkan ve full vandallarını çekmiş durumdalar. R G X kanadında sadece bir üç vandal. İkisi tam kalkanlı. Bir yarım kalkan. Zyra ve Unex'ten de bir Spectre görüyorum. Bakalım nasıl olacak maç. Bu arada ters side spike yolluyorlar. Alon'lu spike. Kasumi'ye. Burada bir yokluyor burayı. Kapıyı kırmak istediler. Fake işe yaradı gibi duruyor. Şu anlık en azından. Side'e girmeyi başardılar. Burada Kasumi'den harika bir kill geldi. Claw burada Zyrex'i düşürdü. Zyra'yı düşürdü. Tekrardan side'ı bıraktılar artık. Side bomboş. Alon Spike taşıyan isim. Spike'ı da yerleştirdi. Fakelediler.
Yerleştirildi.
Güzel bir başlangıç yaptı R G X takımı.
Kırdı Claw. Hızlı oynamak istedi ama Claw izin vermedi. Tanker Kasumi'den Vice geldi ve tek başına kalan Stalex var burada şu an. Alon'dan bir Rüken düştü Stalex. Tanker indirmeyi başardı ama Unex Stalex'i arkalayarak burada indirdi. Ve R G X takımı üç sıfırlık ağır üstünlükle yerlerini korumaya devam ediyor. Zyr'dan bir Phantom görüyoruz farklılık olarak R G X takımında. Onun dışında bütün oyuncuları Vandal ve full kalkanlar. Vestia tarafı Eco Round oynayacaklar bu roundda. Çünkü geçen round çektiler ama istedikleri sonucu alamadılar. Kötü bir fake'e düştüler. Burada tekrar hızlı bir oyun göreceğiz gibi. C S I'de karşı. Ve Kasumi yukarıya çıktı. Hızlı bakmak istedi. Alon. Side'e ilk bakış atan isim oldu. Tanker burada. Kontağa gitti. Alon burada Claw'a düştü. Kasumi burada indiren isim oldu. Zyra Setix'i indirdi. Zyra'dan harika bir Eternal kill daha geldi.
Bir düşman kaldı.
Zyra sen ne yapıyorsun? Ve Zyra'dan güzel bir bıçak. Rüken'i indirmeyi başardı burada. Ve R G X takımı çok rahat bir üstünlükle dört sıfıra getirdiler durumu. Şöyle bakıyoruz şu an takımlara. R G X tarafı çok rahat bir ekonomideler şu anda. Vestia tarafı o kadar iyi durumdalar. Bu roundu kazanmak zorundalar, yoksa bir diğer iki round da gene Eko'yu düşmek durumunda kalacaklar. Oyun tekrardan bir C side gibi duruyor. Zyra'nın orada killerini yakalayamadık. Bu biraz üzücü oldu. Tekrardan bir tankerden bakış geldi. Alon burada side'a bakıyor. Smoke attı. Smoke içi dash geldi tankerden. Claw burada Unex'i indirdi. Alon burada Claw'u indirdi. Stalex Zyra'yı indirdi. Bu arada Zyra tekrar hayata döndü. Eternal'dan double kill'ler. Burada Zyra'dan kıştan gidiyor. Eternal tam bir R Claw kill'i, Stalex'ten bir Zyra kill'i geldi ve ilk roundlarını almayı başardılar bu sayede Vestia tarafı. Skor dört bir şu anda. Unex bir Phantom'ını tekrar gösteriyor. Alon Dark, Vandal, Claw Vandal, Zyra Vandal, Tanker Kasumi. Vandal tercihini bulmuşlar R G X takımı için. O sırada Vestia tarafı da aynı şekilde full Vandal, full kalkan. Farklılık yok. Oyun bu sefer A side'de olacak gibi duruyor. A side'de üç oyuncu var ama.
Hızlı bir side'ı sızmak istiyorlar. Şu an bütün oyuncular burada. Claw burada double kill alan isim oldu. Hiç beklenmedik yerden. Bu da Vice'dan Alon kill'i geldi. Zyra'dan bir Vice kill'i geldi.
Ayakta kalan son.
Ruken hem Claw'sı hem de Claw'nu hem de Zyra'yı indiren isim oldu. Şu an skor dört iki. Yoksa Vestia tarafı yeni yeni mi açılmaya başladılar? R G X'in şu an üst üste aldığı dört rounddan sonra Vestia tarafı iki round üst üste alarak en azından hem mental topladılar hem de ekonomiyi topladılar. Kasumi bir şerif tercihinde bulunmuş. Farklılık olarak onun için R G X takımının hepsi full vandal çekiyor. Kasumi bıçaklarını açtı. Bakmak istiyorlar şu an. Şu an Vice yakında bekliyor. Dikenlerden kaynak giremedi. Bu arada Clown çok güzel bir Ruken kill aldı burada. Bu da Kasumi'den harika bir kill. Eternal Kasumi'yi indiren isim oldu. Alon da Eternal'ı düşürmeyi başardı burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alon Dart'tan bir Claw girdi. Zyra'dan Stalex kill'i geldi ve tekrardan üstünlüğünü kimde olduğunu belli etmek istedi R G X takımı. Kasumi tekrardan Vandal'ına kavuştu. Zyra da aynı şekilde Vandal'ıyla oynamaya devam ediyor. Şu an R G X takımı full Vandal kalkan, lakin Vestia tarafı ekonomik zorluklar çekiyor. Eternal'dan aslında bir Vice Vandal gelebilir istendiği takdirde. Bakacağız. Şu an oyuncular B side'ı mı yoklayacaklar yoksa ters side'ı mı yoklayacaklar derken Eternal burada side'ı sızmak istedi. Eternal kör oldu ve Kasumi'den harika bir kill. Side'ı almak istemediler. Fakelediler ve geri döndüler. Döneceklerini tahmin ettikleri için ve cidden de doğru. Şu an oyunu R G X takımı okuyor gibi. Tekrardan bir Ketenpere'ye geldik deyip dönmek istiyorlar.
Orada.
Şu anda içeri sızmış durumda. Alon harika yıkıldı burada.
Ruken düştü burada Unex'e. Onu yakalayamadık ne yazık ki. Claw. Tek başına. Karşısında iki oyuncu var Claw'ın. Burada Stalex Zyra'yı düşürdü. Claw Tanker Kasumi'yi indirmeye başardı. Unex de Claw'ı düşürdü burada. Stalex tek başınaydı ve başaramadı. R G X takımı altıncı round'u aldılar. Şöyle bakıyorum ultilere. Aslında Vestia tarafının şu an bütün ultileri açık. Halihazırda. Ulti round'u gelir mi Vestia'dan? R G X takımı üstünlüğü kurmuş durumda. Oyunun içindeki hakimiyetle beraber. Ki haritada da saldırı avantajını çok güzel kullanıyor şu an R G X takımı. Bakalım. Kapıdan içeri girelim diye işaretler geldi. Şu an burada takımlar ultilerde kullanıldı. Side'ı sızmak istiyorlar. Lakin burada Vice'dan bir yakınlık vardı. O da geri döndü. Kasumi burada yakalayacak mı dedik ama Stalex durduran isim oldu orada onu. Zyra bir yakın. Claw'a ters açıda kaldı iki oyuncu da ama Zyra'nın çok güzel bir eğim dönüşü. Ayrıyetten bu da Ruken'i mi indirecek? İndiremedi. İki oyuncu da burada ultisini kullandılar. Şu an çok kanlı bir saat geçiyor burada. Stalex alonda arkadaşı şurada R G X Claw'dan bir Ruken kill'i geldi. Vice'dan bir Claw kill'i geldi.
Bir düşman kaldı.
Şu an tek başına kaldı Zyra. Hem solunda hem de karşısında bir oyuncu vardı. Sıkıntıya düştü. Vestia tarafı da üçüncü roundlarını almış oldular bu sayede. Burada ultisini kullanan Claw'a tekrardan verdiler Spike'ı. Ulti orbu gelsin diye. Durum altı üç. R G X tarafı altı, Vestia tarafı üç. Vestia şu anda namağlup ilerliyor. Bakalım ilk mağlubiyetlerini alacaklar mı R G X takımı sayesinde? Oyuncular tekrardan site'ları dağıldı. Bu sefer C site üç kişi tutuyor. Vestia kanadı. B site'de bir oyuncuları ve A site'de tek oyuncuları var. Ama oyuncu B'ye gidecek gibi duruyor açıkçası. Duvar geldi burada. Ruken burada bir saldırı denemesinde bulunuyor. Infolar da verildi. Şu an site'ı nasıl sızarız diye bakıyorlar. Sesler de duyuldu bu arada. Arkadan gelen oyuncuyu mu istiyorlar yoksa? Eternal burada.
Bir anda Kasumi'nin pickinde Eternal verildi ve Kasumi harika bir
Elimle koymuş gibi biliyorum.
H S vuruşu gösterdi kendisine. Şu an side'ın bomboş olduğunu biliyorlar. Side'e hızlı girmek istiyorlar. Çok ağır, Alon'dan ağır hasar. Bu S'in burada duvarı çok etkileyici oldu. Ruken Zyra'yı indirmeyi başardı. Claw Alon'a düştü burada.
Kaçınılmaz.
Stalex burada Claw'u indirdi. Tanker Kasumi'den Vice kill'i geldi. Kasumi yakın oynuyor şu iki oyuncuya da. Hızlı bir bakıp kaçmak istedi. Unex'ten bir Satelex kill'i geldi ve Unex ayrıca Ruken'i de indirmeye başlayan isim oldu. R G X kanadı yedi üç. R G X yedi. Wesley kanadı üç. Side'lara bakıyoruz. Yani iki tarafta fena olmayan ekonomilerde ilerliyor. Ve R G X kanadının daha rahat bir ekonomisi var şu anlık. Gördüğümüz kadarıyla en azından. Zyra bir tek farklılık olarak Phantom tercihinde bulunmuş. Eternal Wesley tarafında tek şerif çeken oyuncu. Bu sefer oyun B side gibi. Kasumi kötü yakalandı. Ama Eternal fark etti burada. Kasumi harika bir kill aldı. Zyra'yı gene kaçırdık. Claw'ı indirmeye başardı o. A side'da. Ruken Zyra'yı düşürdü. Tanker Kasumi'nin harika bir aim.
Bir düşman kaldı.
Ve Alon Dark, Salex ve Ruken'i indirmeye başardı A side'da. Ters side'da yakaladı onları.
Bu yarının son turu.
R G X tarafı sekiz. Vestia tarafı üç. Son round atılıyor artık. Yalnız Vestia kanalı son roundda full hazırlıklı çıkamayacaklar. Ekonomileri yetmiyor çünkü. Ama onun aksi durum olarak R G X tarafının şu an istedikleri gibi ekonomileri var. İsterlerse double, hatta quadra bir şekilde, dörtlü bir şekilde operatör bile çekebilirler. Oyun tekrardan bir C saat gibi. Kasumi gene takımın önderliğinde bir baktı kaçtı. Claw. Şu an bütün oyuncular burada. Ulti geldi burada bir tane. Zyra yavaş oynuyor. Şu an bir kör daha geldi. Ve Vice'dan Alon kill'i geldi. Claw'dan Eternal kill. Tanker Kasumi'den Claw kill'i. Zyra'dan bir an Vice kill'i. Stalex. Claw'ını düşürmeyi başardı burada. Stalex çok kötü yakalandı burada.
Kalan son oyuncu.
Ve Zyra onu kesmeyi başardı. Ruken şu an takımın tek oyuncusu.
Spike yerleştirildi.
Spike de kuruldu. Ve Kasumi burada harika bir bıçak darbesiyle Ruken'i indirmeyi başardı.
Taraf değiştiriliyor.
Ve taraflar değişti. R G X takımı dokuz üçlük üstünlükte savunma kanalına geçti. Vestia tarafı ise üç puanla saldırıya geçti. Bu sefer Vestia tarafı R G X'i yakalamak için saldıracak. Şöyle bir bakıyorum. Vice Claw'dan Şerifler çekilmiş. Eternal'dan aynı şekilde Şerifini çekmiş. Ruken ve Stalex Ghost'larını almışlar. R G X tarafını ise Zyra ve Unex'ten bir Ghost görüyorum. Alon Dark ve Tanker Kasumi de Şeriflerini almışlar. Clown burada klasiğiyle oynamak istiyor. Bakalım. Kasumi burada pike çıkmak isteyecek mi bakalım. Kurusunu koydu. Bir baktı şöyle ye-, yakındı, yakındı. Çok yakındı aslında. Burada fake bir kapı verdiler. Bu sırada arkalamaya gelen bir oyuncu var burada. Bakalım iki oyuncunun canı çok az. Oraya Stalex'ten bir destek geldi. Burada Unex Ruken'i indirmeyi başardı. Nix ne yapıyorsun sen? Kasumi burada terste kalan oyuncu yakalamak istedi. Yakalayamadı. Stalex üçüncü killini aldı. Stalex tek başına şu an. Ve Clown'la düşen Stalex R G X tarafının onuncu round kill'i oldu.
Başın öne eğilmesin.
R G X tarafı şu anda çok güzel başladılar. Sadece üç round verdiler ve on roundluk üstünlükteler. Aralarında yedi roundluk bir yakalayış var. Kapanması zor mu? Zor ama imkansız değil. Ve S T kanalında eğer kendi toplarlasa yakalayabilirler ama R G X tarafı çok iyi oynuyor şu anlık. Şöyle bir bakıyoruz. Oyun sanki C'ye gidecek gibi. Bir gösterecekler burada. Claw. Burada bir Kasumi'nin pikinci Kasumi onu çok güzel yakaladı ve on canı kaldı Claw'un. Ayrıca burada Zyra bekliyor. Yanına gelen oyuncuyu.
Gizlice bakmak yok.
Burada Zyra'dan harika bir kill geldi burada Stalex kill'i. Saat koruması devam ediyor. Burada Eternal'dan harika bir Kasumi kill'i. Claw'un burada canı çok az. Burada Claw'dan bir Vice kill'i geldi peşine. Claw kill'i geldi.
Bir düşman kaldı.
Alon Dark hemen desteğine koştu ve çok güzel sıkıştırmaya başladılar Ruken'i. Skor on bire üç. R G X tarafı üç. Pardon çok özür dilerim. R G X tarafı on bir. Vestia tarafı üç.
R G X cidden çok iyi, çok hazırlıklı başlamışlar maça. Alon Dark bir Vandal çekmiş takımında. Vestia tarafında ise Starlex'ten bir Vandal ve Ruken'den bir Vandal görüyorum. Diğer oyuncular hiçbir şey çekememişler. Bir tek Eternal'dan bir Şerif. Bakalım. Kasumi burada. Arayışta yakındı. Ayrıca Zyra'yı gördüler. Zyra'yı piklemek istiyorlar şu an. Zyra elinde sisiyle kaldı. <clears throat> Burada harika bir yakalayış. Bir anda patladılar. Eternal düştü, Starix düştü, Claw düştü, Ruken düştü ve tek başına kalan bir oyuncu. Vice.
Tertemiz.
E hiçbir şey yapamayacağını anlayan Vice koşu koşu ölmeye gitti. Alon Dark'a. R G X tarafı on iki, Vestia tarafı üç. Mola istendi şu an. Bakalım bu mola neye değiştirecek? Şu anlık R G X tarafı çok iyi bir üstünlük aldı. on iki üçlük bir üstünlük. Tek round'a bakıyor şu an. üç puan. Vestia tarafı biraz bu durumdan müzdarip gibi duruyor. Şöyle tekrardan bakıyorum. Son on beş saniye molanın bitimine. <clears throat> Konuştular. Şöyle bir kendilerine geldiler diye tahmin ediyorum. Yani mola da bitti. Kendi işini bir konuştular. Neyi ne yapacağız, nasıl yapacağız diye büyük ihtimalle. Bakalım oyun sanki bir C site gibi duruyor. Bakacağız. Şu an Unex çok güzel bir yakaladı Unex ilk kill'i. Tanker Kasumi'den harika bir kill. Şu an çok güzel bir şekilde savunuyorlar burayı. O sırada arkalamaya gelen Alon. Burada çok güzel bir dikkat dağıtmayı başardı. Kasumi harika bir Ruken kill aldı burada. Kasumi'den harika bir Vaskili daha.
Savunucular
Ve R G X tarafı on üç üçlük üstünlükle üç puan alan isim oldu. İki tarafı da cidden geldikleri için teşekkür ederim.